Alın frezeleme. Simülasyonda baktığım zaman iş parçasının tam merkezinde sıfır sıfır noktam mevcut. iki yüze iki yüz milimetre ebatlarında ve yüksekliği yirmi beş milimetre olan bir iş parçası. Evet dedim. Milling frezeleme işlemleriydi. Bunlardan birincisi face milling, alın frezeleme. Tıklıyorum. Alın frezelemeyi dört farklı şekilde yapabilirim. Bakın burada seçenekleri görüyoruz. Birinci seçenekte x eksenine paralel çizgilerle paralel kesiş hareketi yaparak kesme işlemini gerçekleştiriyor. İkincisinde x eksenine dik olarak bu işlemi gerçekleştiriyor. Üçüncüsünde tek yönlü izler istiyorsam ve bunları x eksenine paralel istiyorsam bunu seçebilirim. Buradaki yeşil oklar G sıfır biri talaş almayı, kırmızı oklar ise G sıfır sıfır hızlı hareketleri ifade eder. Yine aynı şekilde x eksenine dik bir şekilde izleri istiyorsam bunu seçebilirim. Genellikle bunu kullanıyorum. Tools takım kütüphanesine girdim. Takım kütüphanesinden kendime bir tarama yani büyük çaplı bir malzeme takım seçiyorum. Boş bir cepte New Tool dedim. Milling Tool, istersen bunu silip tarama yazabilirim. Enter ve tekrar Enter diyorum. Çap değerini benden istiyor. Çap değeri örneğin altmış üç milimetre. dört ağızlı ve takımın dönüş yönü sağa doğru, saat ibresi yönünde dönüş. Birinci soğutma sıvısı ve ikinci soğutma sıvısını açtım. Takımın üzerinde herhangi bir yerde olabilirim. To program dediğim zaman bu programda bu takımı kullan anlamında. F ilerleme, milimetre bölü tooth, diş başına ilerleme ya da alternatifle değiştirip milimetre bölü dakika verebilirim. Milimetre bölü tooth, diş başına ilerleme veriyorum. Örneğin sıfır nokta on sekiz milimetre bölü diş başına ilerleme. V kesme hızı metre bölü dakika ya da alternatifle ne verebilirim? R P M devir verebilirim. Örneğin altı yüz devir. Makinalama ilk önce kaba. Alt satıra indiğim zaman bakın x sıfır corner point bir birinci köşe noktası. Diğer bir ifadeyle burada görmüş olduğumuz sarı noktanın koordinatlarını benden istiyor. Buraya otomatik olarak zaten eksi yüz geldi. Bunu nereden biliyor? Kütük sayfamda zaten bu mevcut. Birinci köşe noktasını eksi yüz olarak vermiştim. Y sıfır yine aynı bu noktanın Y değeri benim iş parçası sıfır noktam tam merkezde olduğu için sarı noktayı otomatik olarak bana zaten koordinatlarını gösteriyor. Z sıfır iş parçamın üst yüzeyi olduğu için bu noktada Z sıfırım yine sıfır. Alt tarafa indiğimde X bir, bakın X bir kenarını gösteriyor. Bu mesafede X bir değeri nedir? İş parçasının tam ortası sıfır sıfır olduğu için X bir değeri yine yüzdür absolut olarak. Y bir değeri yine Y bir değeri nedir? yüz milimetredir absolut olarak, mutlak olarak. Z bir mesafesi ise toplam talaş derinliği. Kaç milimetre talaş almak istiyorum? bir milimetre, iki milimetre gibi.
D X Y, D X Y takımın yana kayma miktarıdır. Eğer milimetre olarak burada bir ifade varsa milimetre olarak örneğin on milimetre takım yana kaysın. Birinci talaşını aldı, on milimetre yana kaydı, tekrar ikinci talaşını aldı, on milimetre yana kaydı, üçüncü talaşını aldı gibi milimetre olarak değer verebiliriz. Aynı zamanda bunun alternatifi var. Alternatifle bunu değiştirdiğimizde yanında yüzde işareti çıkarsa bunun anlamı çakının çapının yüzdesi kadar yana kaysın demek. Takımın çapı büyük olduğu zaman yana kaymayı bir miktar daha fazla verebiliriz. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında yana kayma vermemizde bir sakınca yoktur. D Z bakın talaş derinliğini gösteriyor. Kaçar kaçar talaş alsın. Örneğin sıfır nokta beş yarım milim talaş alsın. U Z ise finish için tabanda bırakılacak pay. Kaç milimetre pay bırakılsın? sıfır nokta bir gibi. Accept dediğim zaman simülasyonu izleyebilirim. Evet, simülasyonu izledim. Şu anda pek anlaşılmasa da üzerinden talaş kaldırdı. Ve ne yapmam lazım? Eğer bu işlemi tamamlamak istiyorsam yine milling ve face milling. Aynı şekilde ne yapmam lazım? Bunun finish'ini yapmam lazım. Bakın program satırı birinci kaba alın frezeleme ve bunun finish işlemi. Yine aynı takım. Takımımı değiştirmiyorum. İstersem girip tekrar taramanın üzerine ve to program diyebilirim. Alt tarafta F ilerlemeyi artık ne yapıyorum? Bir miktar azaltıyorum. Ve devri birazcık arttırıyorum. Ve ne yapıyorum? Makinalamayı artık kaba değil, alternatifle üç tane ters üçgen ve finish işlemi yapıyorum. Accept dediğim zaman iki satırda ben bu alın frezeleme işlemini yapmış olacağım. Simülasyona baktığımda gayet hızlı bir şekilde görüyorsunuz.